Herkese günaydınlar. otuz Ekim iki bin yirmi beş günlerden Perşembe ve o aylardır işte yolu gözlenilip beklenilen zaman dilimi geçti. Ee, akşam yirmi beş puanlık faiz indirimi gerçekleşti. Arkasından gayet normal bir Powell konuşması vardı. Ee, Aralık başı itibariyle parasal politikaların gevşemesiyle ilgili bilgileri verdi. Ee, ne oluyor peki? Ne yaşıyoruz? Ee, neden böyleyiz? Veya, e, biz ne zaman toparlayacağız? Grafikler ne zaman kendine gelecek? Ee, birçok başka yerden boğa ne zaman gelir? Döngüler ne zaman başlar? Altcoin'ler ne zaman yükselir? İşte herkes dıt dıt, kapsik kankaflar vesaireler bir şekilde piyasa, e, istediği zaman gideceği şekilde kendini biçimlendiriyor. Akşam, e, konuşma esnasındaki satışlar kendini topladı, e, ve biraz önce tekrardan kafa çat diye aşağıya geri gö-, geldi. Neden geldi? Yani Asya piyasalarında bir şey yok. As-, Asya'da bir şey yok. Neden? S and P işte Futures endeksimiz gördüğünüz gibi on beşliklerde neredeyse işte, e, bir tane on beşlik mumda yüzde bire yakın sıfır elli, arkadan bir sıfır altmış beş civarında geri geldi. İşte şeye baktığınızda, Nasdaq'a baktığınızda sıfır altmış beş, iki tanenin toplamında neredeyse yüzde bir piyasa geri geldi. Futures'lar ve topluyorlar. Tekrardan artıya geçtiler. İyi de arkadaş, yani biz, biz bu işi beceremiyoruz. Biz yukarıya doğru gidemiyoruz ki. Yani sen bir yere gitmemiştin. Neden geldin? Ya da dün akşam şurada bin iki bin dolarlık bir fark kaldı. Aşağıdaki likidasyonu mu unuttu acaba falan gibisinden espri yapmıştık. Ona mı geldin? Bu mu? Ay iyi hadi sen geldin de bu adamlar o yüzden gelmiş olamaz, doğru mu? E gelseydi biraz daha aşağıya bir yere hareket yapardı. Yani market elinde avucunda ne varsa, insanlar para kazanamasın vesaire, bütün kurgularını bunun üzerine gerçekleştiriyor ee, diyerek yorumlarıma başlayacağım. Hani birazcık böyle, e, sizlere lisan olmaya kalkacak olsak bütün yayın boyunca dıt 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 gibisinden sesler geliyor olması lazım. Neyse, çok fazla artık ötelemeyelim. Ee, S and P ile Nasdaq'ı söyledik. An itibariyle Bitcoin eksi bir, Ethereum'da sıfır seksen sekizde. Yorumlarımıza başlayalım. Bir. Öncelikle şuradan bir önceki akşamdan çizdiğimiz küçük F I P'te dört altı yüz on sekizden dün tepki aldı. Dönmeye çalıştı ama iki altı yüz altı üstüne atamayınca tekrardan piyasa yeni dip yaptı. Bunu sonlandırdı. Yani görevini icra etti fazlasıyla. Döndüm, gittim ama sonuç yok. Ve dün akşam tekrardan size eğer ki devam edecek olursa daha büyüğümüz var dedik. bir altı yüz seviyesi kanal alt bandını da gösteriyor dedik. Şu anda bir altı yüz on sekiz seviyesine, kanal alt bandına kadar gelen bir piyasamız var. E, totalde büyük zaman dilimine baktığımızda geçtiğimiz günlerde de çok dile getirdik. Tamam, kanal alt bandından uzaklaştı ama hani yeterince bir uzaklaşma içerisinde değiliz. Bu bölge bizi mutlu etmiyor. Tekrardan kanal alt bandına kadar e, maalesef geri geldik. on beşlikte işte o akşam çizmiştik, düşen trendi kıramadık temaslar ve e, S and P ile Nasdaq'taki geri çekilişte biz de aşağı doğru geri geldik. Mesele buradan şimdi geri gelmek mi? İşte düzeltmeden red yemek mi? sıfır beşinden red yedik. Ee, yoksa bize işte dört saatlikte yeni bir düşen formasyon mu oluşturacak? Ee, çizmedim ama çizersek sıfır beşten aşağıya majör yapıda. Şöyle küçük minörlerden bahsetmiyoruz. Hani iptal ettiğimiz, kaldırdıklarımız falan var ya. Hani majör yapıda. Büyük. Büyük kafa. Daha büyük. Hani o zaman bize bundan mı gel diyeceğiz kriptoya. Yanlış, neye bastım ben? Bize bundan mı gel diyeceğiz. Şöyle kabaca bırakıyorum. Hani ince noktaların ayarlarına bakmadım. Yaklaşık olarak yüz beş dokuz yüzlerin altında aktif olacak. altı yüz on sekizi yüz üç, yedi yüz seksen altısı yüz bin, bir seviyesi doksan altı bine inen bir grafiğe mi döneceğiz? bir altı yüzü seksen dört bine giden, burası zaten en majör, en baba destek yerimiz diye konuştuk biliyorsunuz. Buna mı döneceksin? Bu momentumun önden bu kadar şişkin gitmesi, fiyatın bir türlü seni takip edememesinin sebebi yeni aşağıya bir dip yapmam mı? Bu mudur amaç? Ey market. E tamam, o zaman madem bize bunu gösteriyorsun, Global endekslerde de benzer şeyleri göreceğiz demek ki. Biz önden gidiyoruz ya. Biz önden gidiyoruz ya. O zaman hani kötü bir konuşma olacak ama orta vadede yakın planda e, her şeyin güzele döneceğini umduğumuz, faiz indiriminin geldiği bu mutlu günümüzde e, kafadan ben sizin canınızı sıkacak ilk haberi buradan vereyim. Yani böyle kötü şey böyle söyleyince görüntüde bu var çünkü şu anda. Yukarı gidemiyorsak kafamız aşağı eğildi. Burada büyük bir lokasyonumuz var. Başta bu var. Bunu belirtmemiz gerekiyor. Kanal alt bandına doğru işte üst bantlarda duramadık. E, görselde de bu var yani. Ne yapayım? Buyurun. Siz yine beğenmezsiniz. Yorumda yazmazsınız. Yazmayın. Zaten piyasanın canı sıkkın. Bir de ben can sıkıyorum. Yapacak bir şey yok o zaman. Fiyat gidemiyorsa burada oluşan yapıyı ben size söylemek zorundayım. Biraz yayın bu şekilde uzun olacak gibi ama üzgünüm ya da diğerlerini kısa keseriz. Bitcoin, Ethereum'daki durumu öğrenmek en önemlisi. Unutmayın. Ha, iyi bir şey mi söyleyeyim? E söyleyeyim o zaman, iyi şey de şu. Tamam, dipten dönüyorsak yükselen tepe, yükselen dip, yükselen tepe, yükselen dip. Yeni bir dip yapmaması lazım. Yükselen tepe yapacağız. Hadi bu da iyisi. Yani sizi seviyoruz o yüzden. Her şeyi ne görüyorsak onu söylüyoruz ya. Ha, öte yandan aynı cümlenin devamı da var. Hani bu küçükten de. Düşen dip, düşen tepe. Düşen dip, düşen tepe. Olmasın da. Sizi sevip sevmediğimi bilmiyorum. <laughs> Grafik maalesef arkadaşlar. Sabah sabah kalktık böyle. E, dıt dıt sesleriyle yine gözümüzü açtık. Keyif yok. Ethereum. Küçük minör düşen yapısı bir altı yüzde kırdık. Üçgenin alt bandına doğru geliyor. Yani kurtulamadı oradan. Dördüncü temas olarak geliyor. Bir şeye bu kadar temas ederseniz altındaki yapıyı görmek, affedersiniz, altındaki yapıyı görmek isteyecek. Yani iki altı yüzleri göreceğiz demek ki en yakın planda üç bin yedi yüzleri geliyor. Ana destek burası üç bin üç yüz, üç bin iki yüzler. Yani giremiyoruz, kanala kıramıyoruz. Düşeni aktif yapamıyoruz. Ee, ya şu üçgeni aşağıya kırmasın, başka bir şey istemiyoruz. Ne diyelim? Başka bir şey istemiyoruz. Şu aradaki çubuklara ihtiyacımız kalmadı artık. Kalkın. on iki saatlikteki durumumuz nedir?
Yani eğer ki burada da çizeceksek, yani bir kere şöyle daralan bir üçgen zaten dört saatlikten var. Aynı benzer düşen fibi buradan da çizecek olsak, hani kabaca yapıyorum. Bu ilk günkü o manipülasyonun altında oluşan yapı ama sıfır beşin altına hiç inmediğimiz için hep böyle bir rahattık. E o zaman şöyle diyeceğiz. Bant da bunu destekliyor. Düşen fib buradan aktif olursa sıfır beş kıracak. sıfır altı tutmaz. sıfır yediye geliriz. sıfır yedinin alt bandı e, bunu da destekler. Hani buradan bir tık tepki alır. Bitti yani. O zaman düşüyoruz arkadaşlar. Hadi hepimizin gözü aydın. Herkesin gözü aydın. Buyurun. yüzde on minimum önümüzde bir düşen yapımız var. yüzde on minimum. Ayağınızı, grafiklerinizi kendinize denk getirin. Momentum neredeyse aynı seviyedeyiz fiyat olarak. Momentum nerede? Bunun ikinci bir anlamı da bu işte. Arkadaş ben daha düşük fiyatlara gidebilmek için momentum bana fırsat vermiyordu. Geçen seferki dip seviyesine doğru dalışa geçecek olsam fiyatı gözü kapalı buraya kadar vururum. En az. Bu da momentumun cevabı. Ethereum grafiği Bitcoin'den daha kötü. Üzgünüm. Yine dat dıt kafsin kaf. Ne, ne her şey çıkabilir yani her şeyi söyleyebilirsiniz. Ama maalesef e, grafik bu şekilde. Evet, çok uzatmayacağım. Hemen şuradan kısadan Litecoin. Yani şirketlere falan baktığımızda, işte majörlere baktığımızda bir tık daha Bitcoin ve Ethereum'dan daha iyiler. Yalan yok. Yükselen üç yüz seksen ikisinin üstünde, sıfır beşin üstünde tutunamadık. Altıların üstünde zaten dün geri geldik. Klasik yerde ekstrem değişiklik yok. En azından daha iyiler. Net bir şekilde daha iyiler. Ada, hiç uzatmayacağım. Çok konuştum sabah. Fazla başınızı şişirmek istemiyorum. Ee, bir altı yüzden zaten kurtaramamıştı. Hala bir altı yüzün üstünde. Ethereum'da neredeyse birebir aynı yapı var. Sol. Hala pozitif gibi duruyor. Ee, en azından majör sıfır beş düzeltme fibinin üstünde. Tabii Bitcoin Ethereum geldiği süreçte ciddi bir geri geliş olacaksa bunlarda da fiyat geri gelecek. Bunlarda da fiyat geri gelecek o zaman.
İyi bir şey yok mu hiç piyasada? İyi bir şey. X R P yok, sıfır yediye doğru düzeltmeye gidemedik. Maalesef, pardon, sıfır beşe doğru gidemedik. sıfır altının altına indi tekrardan. Düşen F I B birinde yakın planlı. Trendini zaten kırmadı. avax iki otuz dört. Halen yedi yüz otuz altı minör düzeltmesi civarında. Yakın planda düşen bir altı yüzün altında. B N B. Yani şu line'ı kıramadı. İlla buradaki iki tepenin formasyonuna mı gideceğiz? İlla herhalde kötü bir şeyi gösterecekler diyelim. Halihazırda majör üç yüz seksen iki fantastik düzeltmenin üstünde tutunmaya gayret ediyor, tutunuyor. Tutunuyor. Tutunuyoruz. Çektim aşağıya, altın gümüş ne durumda? Petrol sıfır yirmi eksi de anı itibariyle normal, sürekli takip ettiğimiz bölge içerisinde ekstrem bir yapı yok. Gümüşte bir sıfır on dörtlük geri çekilme var. Ee, baktığımızda açılış sonrası tek geri gelmişti. Yatayda duruyor aslında. Çok fazla bir şey yok. Hareket devamında mavi şuradaki düzeltme iki yüz otuz altıyı kırarsa e, yaklaşık olarak şuradaki bölgeye kadar en yakın destek burası. E, sarkma ihtimali çok yüksek. Altın gümüşten bir tık ayrışmış gibi sıfır elli dokuz artıda duruyor. Ancak düşen formasyonu hala geçerli. bir altı yüz on sekiz minör fibinden destek aldı. Bir yukarı kafayı kaldırdı. Eğer bir ölü kedi sıçrayışı tarzında bir hareketse e, kırılım sonrası biraz daha derinleşecek, düşecek bir yapı içerisine geçecektir. Yani çok buradan da söylenecek bir şey yok. Balinalara geldiğimizde ise balinalarda bir değişiklik yok. on altı hala. yirmi yedi yirmi beş o aralarda dönüyor. İkinci satır aynı. Birinci satırımız aynı. Burada bir değişiklik yok. Ee, büyük dünya endekslerimize geldiğimizde Kore an itibariyle sıfır on beş ekside. Çin, şey, Çin diyorum, Japonya nötr seviyede. Ee, Şangay sıfır otuz iki eksi, Çin sıfır seksen dört eksi, Hang Seng sıfır on beş eksi an itibariyle. Ekonomik takvimde artık bundan sonra ne gelirsen gel umurumuzda değil. Gayri safi yurt içi hasılalarla ilgili üç buçukta veri gözüküyor da açıklama olacak mı onu bilmiyorum. Ee, Bowman konuşması var dört elli beş. İşte Logan konuşması var. Geç. Powell konuştu. Sizin artık hikayeniz boş. Ee, Bitcoin E T F'lere geldiğimizde dün dört bin yüz yetmiş tanelik satış görmüşüz. Grayscale'den bin iki yüz civarı, bin üç yüz civarı, Karataş bin dört yüz altmış, e, A R K B'de bin iki yüz yetmiş civarında bir satışla toplamda dört bin yüz yetmiş. Son dört tane yeşil mumda aldıklarımızın hepsini tek tarafta vermişiz.
Ethereum E T F'lere geldiğimizde ise e, dün yirmi K'lık bir çıkış olmuş. E, Grayscale yaklaşık yedi bin beş yüz diyelim. Fidelity'de on yedi bin dört yüz yetmiş satmış. E, BlackRock beş bin üç yüz seksen almış. Günü yirmi bin dört yüz altmış tane ekside kapatmışız. E, iki gün pozitiftik. Üçüncü gün gitti. Bu arada rakamlar gitgide büyüyorlar. E, kurumsalların ne kadar büyük oynadığını anlayın diye. Bu arada size bu, e, Hyperliquid'deki büyük cüzdanlarla ilgili gözüme takılan bir şey vardı. Ona baktım. E, ben anlayamadım. Siz anlayabiliyorsanız siz bana mesajda falan yazarsanız sevinirim. Şimdi şuradan günlüğe aldım grafiği. Fitilleri de açtım. Hemen kısa tutacağım. Yani bu beş Eylül, şey, dokuz Mayıs, özür dilerim. dokuz Mayıs tarihli işlem demek. yirmi dokuz Ekim saat yediyi yedi geçe. İşte dokuz Mayıs on sekiz kırk sekizde alınmış işlemler. Ya bakıyorsun Ethereum, Bitcoin falan, e, Enterprise Bitcoin'de yüz on bir bin gözüküyor. dokuz Mayıs'ta yüz on bir bin. O tarihte fiyat öyle bir rakamda değil. Şurasıydı değil mi? Çünkü çok baktım. Bakın. Nasıl oluyor bu? yüz on bir binli bir rakam yok. yüz dört binlerde. yüz iki ile yüz dört arasında bir mum yapmış. dokuz Mayıs'ta. yüz on bir falan yok. Nasıl oluyor bu? Ethereum'u kontrol etmedim. Ethereum'da da dokuz Mayıs'ta üç bin dört yüz elli beş diyor. Hadi ona da bakalım. Şöyle geldim. dokuz Mayıs. Buyurun. üç bin dört yüz elli beş. Fiyat iki bin üç yüzlerde. Nasıl oluyor bu? Enterprise Ethereum üç bin dört yüz elli beş. Bir şeyi yanlış söylüyorsam lütfen düzeltin. Hani beş Eylül deseniz beş Eylül başlangıcımız Yine uymuyor. üç bin dört yüz elli beşe yine uymuyor. Hani tersten, pardon Eylül değil Ağustos'a geldik. Neredeyiz? Eylül. Ki o beş Eylül değil. yirmi dokuzuncu ay olmayacağına göre hani sadece bakmak için geliyorum. Fiyat nerede? üç bin beş yüzlerle alakası yok. Anladınız değil mi demek istediğimi? Şuradaki rakamlar, enterprise'lar tutmuyor. Şunu bana açıklamasını yapabileniniz varsa sevinirim. Hani buradaki tarih, burası dokuz Mayıs. Şu yirmi dokuz Ekim'se ki açılışın hani Enter Time'dan bakıyoruz. otuz Ekim'deyiz. En son yapılan işlemler. Anlatabildim mi? Oradaki rakamlar tutmuyor. Hani fikri olan bir arkadaş varsa aydınlatırsa ben de bilgi sahibi olayım. Ee, canlı yayında görüşünceye kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Üzgünüm, güzel bir şey söyleyemedim maalesef. Ee, grafikler maalesef bir şey söyletemiyor. Bakalım buradan döneceğiz mi? Toparlayabileceğiz mi? Ee, herkese iyi günler.